Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ayşe Hümeyra Özer, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün elimden geldiğince sizlere okumakta olduğumuz kitabımızı tanıtacağım. Kitabımızın adı Antik Çağ İmparatorlukları Mezopotamya'dan İslamiyet'in Doğuşuna. İşe öncelikle müessirleri tanıyarak başlayalım. Zira bir esere başlarken müessiri tanımak bize o eser hakkında güzel izlenimler verebilir. Amerikalı olan yazarımız Eric Cline, kendisi tarihçi ve arkeologtur. Şu an hali hazırda Washington Üniversitesi'nde tarihçi ve arkeolog profesörlüğü yapmaktadır. Diğer yazarımız Mark Graham'a gelince kendisi hakkında maalesef çok iyi bir biyografi olmamakla beraber kendisinin araştırma, inceleme ve tarih dallarında eserler verdiğini biliyoruz. Gelelim kitabımızın içeriğine. Kitabımızın adına konu olan anahtar kelimemiz Antikçağ. Antikçağ zaman dilimi milattan önce üç bin, milattan sonra beş yüz arasındaki döneme tekabül etmektedir. Ee, İmparatorluk kavgası, imparatorluk kavgaları milattan önce üç bin yılında başlasa da kitabımız milattan önce sekizinci yüzyıl ve milattan sonra sekizinci yüzyıl arasındaki dönemi ele almıştır. Peki Antikçağ İmparatorlukları ne zaman başladı? Milattan önce on ikinci yüzyılda başlayan, Karanlık Çağ adı verilen ve üç yüz yıl süren gerileme dönemi Tunç Devri'nin sonu olmuştur. Karanlık Çağ'da başlayan politik ve kültürel yenilenmeler Antik Çağ döneminin başlangıcı olmuştur. Evet, şimdi gelelim ikinci kavramımız olan imparatorluğa. İmparatorluk nedir? İmparatorluk, buyruk, düzen, egemenlik ve güç anlamlarına gelen Latince imperium kelimesinden türemiştir. Günümüzde pek çok tanımı olmakla beraber en anlamlı ve kapsamlı tanımı Kaliforniya Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyelerinden Doyle tarafından ele alınmıştır. Başta metropol olan politik bir oluşumun hükümran olarak bir diğerinin iç ve dış politikaları üzerinde sosyal denetim elde ettiği etkileşim sistemidir. Bu tanım oldukça önemlidir çünkü bu tanım bizim kitabımızın içeriğini oluşturuyor. Kitabımızda Antik Çağ İmparatorlukları mukayeseli olarak incelenmiştir. Buna bir örnek verecek olursak, Kaliforniya Üniversitesi'nde sosyolog olan Michael Mann, bütün tarihçilerin ele aldığı bir metot öne sürüyor. Bu metoda göre toplumlar birbirine ideolojik, ekonomik, askeri ve siyasi olarak, olarak bağlı şebekelerdir. İşte kitabımızda bu şebekelerin nasıl kullanıldığı, nasıl ele alındığı ve nasıl geliştiğini bize anlatıyor mukayeseli bir şekilde. Kitabımız Akatlar ile başlıyor, Abbasi İslam Halifeliği ile sona eriyor. İçerisinde Akatlar, Babil, İskender ve Yemen devletleri gibi pek çok devlet ele alınmıştır. Medeniyetler ele alınırken bu medeniyetlerin dinleri de ele alınmış ve bu sayede kitabı bitirdiğimizde hem medeniyetler tarihi hem de dinler tarihi kazanımları elde etmiş oluyoruz. Bir taşla iki kuş misali. Bizim üzerinde durmak istediğimiz asıl bölüm İslam İmparatorluğu. altı yüz doksan bir altı yüz doksan ikide ilk İslam hanedanı Emeviler Kudüs'te Kubbetü Sahra'yı inşa ettiler. Bu anıt İslam mimarisinin en ünlü yapıtı ve Antik Çağ İmparatorluğu'nun ortaya çıktığının da bir kanıtıdır. Bu eserle beraber Bizans İmparatorluğu ideolojik olarak anlamını yitirdi ve Sasani İmparatorluğu birdenbire ortadan yok oldu.
İslamiyet'in doğuşu, Peygamber Efendimizin özellikleri, hicret gibi pek çok önemli noktaya değindikten sonra ilk İslam devleti olan Medine döneminden, dört halife döneminden de bahsedilmektedir. İlk Müslüman ve son antik imparatorluk olan Emeviler, tarihte tüm İslam İmparatorluğu'nun tek şemsiye altında toplandığı tek dönemdir. Bu dönemde güçlü ve etkin İslami kurumlar birleşerek bir İslam hükümdarlığı oluşturmuşlardır. İslam İmparatorluğu oluşturmuşlardır. Daha sonradan Abbasi ve bazı muhalifler yedi yüz ellide Emevi İslam iktidarına son vermişlerdir. Abbasiler Akdeniz'de imparatorluk yerine Orta Doğu'da bir krallık kurmuşlardır. Ve bir arada durma düzenleri maalesef bozulmuştur. Aslında ne Abbasiler ne de ondan sonra gelen Müslüman devletler tüm ümmete egemen olamamışlar ve böylece tek kilit noktaları Emevi karşıtlığı olmuştur. dokuz yüz elliden sonra Abbasiler egemenlik kurmakta zorlanmışlar ve onlar da Bizans ve Frank İmparatorluğu gibi devlet olarak diğer devletler olarak varlıklarını sürdürmüşlerdir. Böylece Yakın Doğu'da Orta Çağ dönemi başlamış ve Antik Çağ İmparatorluğu'nun kalbi olan Mezopotamya tarihe gömülmüştür. Görüldüğü gibi bölünürsek yok oluyoruz. Allah bizlere tekrardan tüm ümmetin aynı çatı altına toplandığı günleri nasip etsin. Tarih yalnızca okumakla değil, ders almak ve görmekle tamamlanınca insanda bir bilinç oluşturuyor. O yüzden tarihimiz ibretimiz, ibretimiz bilincimiz olsun. Tarihle ve esenlikle kalın.